Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün kip eklerini işleyeceğiz sizinle beraber. Tabii yanımda bir tane öğrencim var.
Merhaba arkadaşlar.
Öğrencim Halit Eymen. Çekimli fiillerimize başlayalım.
Evet.
Çekimli fiil dediğimiz zaman aklımıza hemen ne gelecek? Fiil, kip eki, şahıs eki eşittir çekimli fiil. Diyeceksiniz ki çekimsiz fiil var mı? Hayır, çekimsiz fiil yok. Yani fiilleri gördüğünüz zaman hepsine çekimli fiil diyebilirsiniz. Ama şunu bilmemizde de fayda var. Fiilleri geçen dersimizde işlemiştik zaten. Kip eklerini de bu dersimizde göreceğiz ve hepsini anlamış olacağız. Kip eklerimizi iki grupta inceleyeceğiz. Birincisi haber kipi, bildirme kipleri. Neyi bildirirler? Neden bildirme demişler? Bu yapılan eylemlerin yani fiillerin zamanını bildirirler. Dilek kipleri ise zaman bildirmezler. Dilek kipleri şeklinde ifade ediyoruz. Nasıl ezberleyeceğiz peki? Dilek kiplerimizin şifresi gişe. Gişe ne demek? Gereklilik kipi, istek kipi, şart kipi ve emir kipi olarak ne yapsın? Aklımızda kalsın diyoruz.
Basitmiş.
Haber kiplerimiz bilinen, görülen geçmiş zaman, öğrenilen, duyulan geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman, geniş zaman. Sakın sakın unutmayın, bakın haber kiplerinde hep zaman isimleri var. O zaman bunlar zaman bildirir mi?
Evet hocam.
Evet, zaman bildirirler diyoruz. Haber kiplerimizle başlayalım. Zaman bildirirler çünkü size şöyle sorular gelir. Aşağıdakilerden hangisi zaman bildirir gibi. Bilinen, görülen geçmiş zaman adı üstünde. Bilinen neyi biliyorsunuz, neyi görüyorsunuz?
Eylemi.
Yapılan eylemin tabii ki. Eklerimiz neler?
D, di, du, dü, t, ti, tu, tü.
Evet, bu eylemi bizzat kişi tarafından yapılmış. Yani söyleyen kişi bunu ya gördü,
Ya da yaptı.
yaptı biliyordur.
Evet hocam.
Gerçekleştiği kesin olan durumlarda da biz bunu kullanırız geçmiş zamanda. Bunlarda da daha çok tarihi olaylarda ne yapıyoruz? Kullanmış oluyoruz. Hemen örneklerimize bakalım. Soğuk olunca pencereyi kapattım diyor.
Ben kapattım. T.
Evet, eylemi bizzat sen yaptın, gördün.
Evet hocam.
Zülfiye biraz kitap okudu. Aa, Zülfiye'nin kitap okuduğunu gördüm ben.
Evet hocam.
TBMM 23 Nisan 1920 tarihinde açıldı. Kesin olan durumlarda kullandık mı?
Evet hocam.
Evet, kesin olan durumlarda kullandık. Duyulan, öğrenilen geçmiş zaman. Geçmişte yaşanan bir olaydan bahsediyoruz ve siz ne yaptınız? Olaya tanık değilsiniz.
Duyduk.
Duydunuz. Annenizle babanızın evlendiğini siz onlardan duydunuz, görmediniz.
Evet.
Eylem başkasından duyulmuştur. Ya da siz yaptıysanız siz bu olayı sonradan fark ettiniz. Üzerinize yemek döktünüz, yemekten kalktınız, bir baktınız, aa üzerime yemek dökülmüş. Sonradan fark ettiniz.
Evet.
Eklerimiz ne?
Mış, miş, muş, müş.
Evet, tıpkı masallarda anlattığımız gibi masalları biz görmeyiz, başkasından duyarız.
Bir varmış bir yokmuş.
Onu ikna etmek için uğraşmış.
Ben görmedim, duydum.
Duydum.
Hastalandığı için okula gelmemiş.
Öğrendim.
Evet. Evden çıkarken gözlüğümü almayı unutmuşum.
Sonradan fark ettim.
Ama gözlük senindi değil mi?
Evet hocam.
Ama sen ne yaptın?
Sonradan fark ettim.
Sonradan fark ettin. Sonradan fark etme anlamı. Elim kanamış diyorsunuz mesela. Gelelim şimdiki zaman üçüncüsü haber kiplerimizden. Burada şöyle sorular gelir. Yapılmakta olan eylem şu anda anlatılmaktadır.
Şu an
Yapılmakta olan eylem bildiriliyor. Yor. Ben ne yapıyorum şimdi Eymen'e?
ders anlatıyorsun hocam.
Ders anlatıyorum. Eylemi şu anda yaptım ve şu anda söylüyorum. Diğer ekimiz makta mekte.
Aa.
Örneklerimize bakalım. Huriye Nuriye ile çay içiyor.
Çay içiyor.
Eylemi şu anda yapıyorlar.
Evet hocam.
Gidiyorum gündüz gece şu anda.
Gidiyorum.
Kitap okumaktayım ya da kitap okuyorumdan diyebilir miyim?
Şu anda kitap okumaktayım.
Diyebilirim tabii ki.
Aynı şey.
Gelecek zaman bu kipimizin ekleri içinde gizli. Gel ecek. Bakın şurada ecek acak.
Aa.
Ecek acak. Gel ecek. Eklerimiz neymiş?
Ecek acak.
Ecek acak. Eylem ne zaman yapılacak?
Gelecekte yapacağım.
Gelecekte derken bir gün sonra mı?
Ve olabilir.
3 gün sonra mı? Bir dakika sonra bile yapılıyor olsa gelecek zaman mıdır bu?
Evet.
Evet. Ben de size geleceğim derken ileriki bir tarih.
Gelecekte yapacağım.
Belki bir saat sonra, belki yarım saat sonra, belki 3 dakika sonra. LGS'yi biz de kazanacağız.
Evet, gelecekte yapacağım.
Kazanacağız. Aynen. Sen de gerçekleri göreceksin.
Bu da gelecekte.
İleride göreceksin anlamı kattı. Geniş zamanımıza bakalım. Rutin işlerimizde kullanırız bunu. Ve eylemi her zaman yaptığımızı ifade ederiz. Her zaman ben ders çalışırım derken. Ya da genel yargılar. Burada da daha çok biz neyi görüyoruz? Bilimsel ifadeleri görüyoruz. Eklerimiz neler?
R, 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 ır, ir, ur, ür.
Sadece R de olabilir. Dikkat edelim.
Evet hocam.
Her gün soru çözer.
Evet. Geniş zaman burada. Er.
Su 100 santigrat derecede kaynar. Ne yaptık? Genel yargılar, bilimsel ifadeler değil mi burada?
Evet hocam.
Hüsniye her hafta sonu bize gelir.
Geniş zaman iyilik.
Geniş zaman. Her hafta sonu gelir. Her yaz tatile gideriz mesela.
Evet.
Bunlar da geniş zamandır. Dilek tasarlama kipleri. Dilek tasarlama kiplerini nasıl ezberleyecektik Eymen?
Gişe olarak hocam.
Gişe. G nedir?
Gereklilik kipi,
Evet. İ nedir?
istek kipi, Ş şart kipi, E de emir kipi.
Evet. Böyle ezberliyoruz. Dilek kipleri zaman bildirir mi?
Hayır hocam, bildirmez.
Bildirmezler. Haber kiplerinde zaman kavramı vardı ama dilek kiplerinde yoktur. Gereklilik kipi adı üstünde gerekli. Bu bana gerekli dersiniz ya bir şey alacağınız zaman. Mutlaka olması gerekir. İşte eylem içinde biz aynı şeyi söyleriz. Sınavı kazanmalıyım, mutlaka yapmalıyım ben bu işi.
Malıyım. Evet hocam.
Bu soruları çözmelisin Eymen kazanmak istiyorsan.
Mutlaka yapmalıyım hocam.
Her gün kitap okumalısın.
Evet.
Paragraf sorularını çözmek istiyorum değil mi?
Gereklilik.
O zaman kitap okumalıyım.
Evet.
Gerekli mi bu benim için?
Evet hocam.
Gerekli. Şart kipimize bakalım. Şart kipinde iki şeyi çok iyi bilmenizi istiyorum. Birincisi eylemin gerçekleşmesinin bir şarta bağlı olduğunu. İkincisi şart kipinin istek anlamı. Bakın istek kipi demiyorum. İstek anlamı diyorum. Lütfen buraya dikkat edin.
Aa.
Anlam diyorum.
Evet.
S, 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 S eklerim. Ne diyorum mesela? Zil çalsa da dışarı çıksam, zil çalsa, burada var S, S. İnsanlar el ele tutuşsa, hayat bayram olsa.
Hocam burada istek anlamı yok mu?
İstek anlamı var burada. İstek anlamı var. Sınavı bir kazansam derken ne anlamı var?
İstek anlamı.
İstek anlamı var. Emine Hoca'yı dinlese hayatta başarıyı sağlar.
Evet, dinlese.
Ne var burada?
Şart kipi mi?
Şart anlamı var. Sözünü tutarsa şart anlamı var diyoruz.
Sevilir. Şart anlamı.
İstek kipimize bakalım. İstek anlamı katar adı üstünde. Hangi ekimiz var?
E, A.
E, A ekini görüyoruz. Ben de size geleyim. Geleyim, bir isteğim var, bir arzum var.
İstek.
Bu soruları çözesiniz. Benim sizden bir isteğim var. Bu soruları çözmeniz değil mi? İstek.
Evet hocam.
Bunu çok kullanmayız ama bu bir istek kipidir. Neydi kuralımız? Fiil artı kip eki artı şahıs ekiydi.
Evet hocam.
Kip eklerini bu yönüyle de bilebilirsiniz. Şifremizi o yüzden verdik. Nedir? Fiil artı kip eki. Yani fiilden sonra hemen ne gelecek?
Kipek.
Kip eki gelecek. Artık ders çalışalım. Bir isteğimiz mi? Evet.
Evet hocam.
Tekrar ediyorum. Fiilden sonra kip ekleri gelir. Gelelim emir kipimize. Emir kipi. Genellikle çok hoşlanmadığımız bir kip değil mi? Çok söylensin istemeyiz. Hep rica edilsin isteriz.
Evet hocam.
Eki yoktur emir kipimizin.
Aa.
Emir şeklinde olur. Peki nasıl kolay ezberliyoruz Eymen?
Melisa'ya emir yok.
Bunlar neyin ekleri?
Hocam Meli gereklilik, sa şart, a istek, emirde zaten emir yok.
Evet. Evet. Yok. Y burada kaynaştırma. Bunu neden yazdık? Aklımızda kolay kalsın diye. Dilek kiplerimizin şifresi neydi?
Gişe hocam.
Gişeydi. Aferin sana. Sen buraya gel derken emir kipi.
Evet.
Bu soruları çözün ya da çözünüz.
Aa.
Çimlere basmayınız diyor mesela. Değil mi?
Evet.
Burada yine emirdir. Rica gibi görünür ama emir kipi midir?
Emir.
Evet. Onlar eşyaları taşısınlar. Bakın yine ne gördük?
Emir kipi.
Emir kipini gördük. Kiplerimiz bu kadar ama şahıs eklerini bilmemiz gerekiyor. Biz 6. sınıfta şahıs zamirlerini görmüştük zaten.
Evet.
Burada kısa bir tekrar ediyorum. Ben birinci tekil şahıs, sen ikinci tekil şahıs, o üçüncü tekil şahıs, biz birinci çoğul, siz ikinci çoğul, onlar üçüncü çoğul şahıs. Şahsın diğer bir adı da kişidir aynı zamanda.
Evet.
Kişi, şahıs ya da şahıs, kişi ikisi de aynı şey eş anlamlı olarak görüyoruz. Bunlar şahıslarımız. Bunları unutmuyoruz. Şahıs zamiriydi aynı zamanda.
Aa. Evet hocam.
Şuradakiler ise şahıs eki, kırmızıyla yazdıklarım.
Aa.
Geldim derken şahıs eki.
Birinci tekil şahıs.
Geldin, üçüncü teki şahıs yoktur.
İkinci tekil şahıs. Hocam bunun yok.
Üçüncü teki şahıs ekimiz yok.
Evet.
Geldik olmaz hiçbir zaman. Geldik.
Birinci çoğul şahıs.
Geldiniz.
İkinci çoğul şahıs.
Geldiler. Üçüncü çoğul şahıs.
Üçüncü çoğul şahıs.
Bir sonraki videomuzda zaten şunu göreceğiz.
Neyi göreceğiz? Şahıs ekleriyle, kip ekleriyle karışık bir şekilde neylerimiz olacak? Etkinliklerimiz ve sorularımız olacak. Kip eklerimiz bu kadar. Arkadaşlar güncel videolarımızı takip etmeniz için ne yapmanız gerekiyor Eymen?
Abone oluyoruz arkadaşlar. Bu arada bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü yeni videolarımız sizlere bildirim gelsin. O yüzden bildirimleri açmayı unutmuyoruz.
Hayatta başarılar diliyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.